Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Cenab-ı Hak Mütekaddes Hazretleri bizleri yoktan var eyleyip göndermiş olduğu bu dünyada وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ, muhakkak ki biz sizi bir şeylerle sınayacağız. Hayatın her alanı, her saniyesi, her salisesi bir imtihan anı. Üniversitelerde, okullarda imtihana giriyoruz. Sınıflara bizi sokuyorlar. Başlangıç saati işte saat üçte sınav başlayacak. Giriş bu saat, çıkış bu saat. Bu saatlerin dışında sınava alınmazsınız. Bu saatlerin dışında da sınavdan çıkamazsınız diye okullarda dahi bize bir zaman dilimi veriyorlar. O zaman dilimi içerisinde ister soruya bak, kağıt önünde. İster bakma, sınavın içerisindesin. Ya ben soruyu yapmayacağım, ben öyle oturup vakti oyalayacağım desen de zaman sürekli ilerlemekte. Sınavın başındaki hoca, arkadaşlar son bir saatiniz kaldı. Artık zaman azaldıkça da hatırlatmalar artmakta. Sınavın içerisinde böyle dünya sınavları. Son yarım saat kalıyor. Hoca diyor ki arkadaşlar son yarım saatimiz kaldı. Zaman azaldıkça hatırlatma artıyor. Dünya sınavının içerisinde böyle. Aslında bizim ahirete dönük sınavımızın içerisinde de durum aynen böyle. Zamanımız kısaldıkça, vaktimiz azaldıkça uyarılar bize her bir tarafımızdan gelmeye başlıyor. Arabalarımızda bir arıza oldu mu işte motor arızası hemen orada gösteriyor. İşte lamba arızası, bilmem ne arızası bir yerlerden fire veriyor, kendini göstermeye başlıyor. Araçta sıkıntı var. İnsan bedeni de aynı böyle Cenab-ı Hak beden üzerinden bize uyarılarını yapıyor. Aynaya baktığın zaman o şaşalı günlerinde, o yirmili, on sekizli, on beşli yaşlarında böyle bembeyaz yüzün pürüzsüz ama aynaya seneler sonra baktığında şuralardan biraz çizikler belir, belirmeye başlamış. <clears throat> Ne bileyim işte artık diyorsun ki ya şuramda bir ağrı oturdu. Buradan kalkıp gitmiyor bu ağrı. Herhalde bu ağrı beni götürecek. İşte Envai çeşit rahatsızlıklar Cenab-ı Hak bize bir şeyi hatırlatıyor. Hepimizin en nihayetinde kullu nefsin zâikatül mevt. Her can, her nefis ölümü tadıcıdır. Bu uyarılar bize adeta böyle yoldaki levhalar gibi. Bak, bunlar şunun, şunun için sana hatırlatıyoruz. Ölüm var. Artık sana verdiğimiz günlerin hiçbirini geri sana vermeyeceğiz. O yüzden anını, yaşadığın anı kıymetli bil, hazine bil, o ana sahip çık, o andan istifade edebildiğin kadar istifade et, müstefit ol. Peki hangi açıdan müstefit olursak gerçek manada müstefit olmuş oluruz? Eğer dünyevi açıdan olaya bakacaksak nimetlerin hepsi elimizden kayıp gidiyor. Mal, mülk, servet, şöhret, dünün ünlüleri, bakın televizyonda, gazetelerde boy boy resimleri olanlar, bugün adları dahi anılmıyor. Onlar unutulmaya yüz tutuyor. Cenab-ı Hak her şeyi böyle adeta dünyaya bakan yüzüyle eskitiyor. Bir ayakkabıyı almışsınız yeni, giyerken böyle çizik bulaşmasın, işte pislik bulaşmasın. İlk giydiğiniz hemen siliyorsunuz bir daha. Ama biraz daha giydikten sonra bunu ne kadar silersen sil. Yani bunun artık yapısı bozuldu bu ayakkabının. Yani artık kabak tadı vermeye başladı bu ayakkabı. Ben bu ayakkabıyı değiştireyim. O da eskiyor. Giydiğiniz elbiselerinizin eskimesi gibi Cenab-ı Hakk'ın insana bahşetmiş olduğu şu beden elbisesi de beden eskiyor. Yüzler kırışıyor. İşte yürüyüşler yavaşlıyor. Koşmalar yürümeye dönüyor. Yürümeler artık وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ diyor Cenab-ı Hak. Biz her kime uzun ömür verdiysek, bazılarının ömrü uzun oluyor, onu yaratılışta gerisin geriye gönderiyoruz. İnsan yaşlandıkça sanki çocukluğuna döner gibi. Duyguları ona dönüyor, düşünceleri ona dönüyor. Artık adeta böyle bir çocuk gibi olmaya başlıyor. Cenab-ı Hak da öyle dedi. Her şeyi eskiye doğru döndürüyor.
Bize verilen nimetler bir süreliğine bizim elimizde kalıyor. Hepsi bizden bir müddet sonra çıkıp gidiyor. Elimizde onları böyle ömür boyu bekletsek biliyoruz ki ölüm onun önünü kesecek. Peygamberimiz bir gün dedi ki, şöyle elinde bir çubuk, yere bir çizgi çekti. Şu dedi sizin işte ev, e, ömrünüz, hayatınız burası. İleriye bir çizgi çekti. Şu emeliniz dedi. Ortaya bir çizgi attı arasına o iki, iki noktanın. Dedi ki bu da ecelinizdir. İnsanın emelleri, arzuları peşinde koşarken hayat bir anda önünü ölümle beraber kesiyor. Bakıyoruz ki elimize geçen her şey bize bir süreliğine, bize emaneten verilmiş. Bunun bilincinde olanlar sabrı kuşanıyor, takvayı kuşanıyor ve esas وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte büyük başarı Cenab-ı Hakk'ın budur dediği başarıya nihayetinde ulaşıyor. Cenab-ı Hak dünya imtihanını başarılı olanlardan eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selamet. Allahümme salli ala Muhammed.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.